Herkese 7. günden merhabalar. Emeklerimin karşılığını alabilmek için videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bazı sebeplerden dolayı birkaç gündür video atamıyordum. Bu yüzden lütfen kusura bakmayın. Şimdi kahvaltımı hazırlıyorum. Tavama bir tatlı kaşığından biraz az tereyağı koydum. Tereyağımı eritiyorum. Erittiğim tereyağımın içerisine bir tane yumurtamı kırıyorum ve hiç karıştırmadan pişiriyorum. Hazırladığım yumurtayı tabağıma koyuyorum. Daha sonra çeri domatesleri tabağıma ekliyorum. Tabağıma yeşillik olarak kuzu kulağı ekliyorum. Tabağıma bir tane salatalık, bir dilim süzme peynir, siyah zeytin ekliyorum. Şimdi ise ara öğünümü hazırlıyorum. Ara öğünümde çilek dolgulu çikolata küpleri yapacağım. Öncelikle buz kalıbının içerisine benmari usulü erittiğim bitter çikolatayı yayıyorum. Ben bir paket kadar bitter çikolata kullandım. Sizler yapacağınız miktara göre bunu ayarlayabilirsiniz. Buz kalıbımızı donması için buzdolabında 5 dakika kadar bekletiyoruz. Çikolatalarımız donarken biz çileklerimizi hazırlıyoruz. Yıkadığımız çileklerin kabuklarını ayırıp dilimliyoruz. 2 yemek kaşığı kadar labne peyniri ayrı bir kapta güzelce çırptım. Daha sonra ise dondurduğum buz kalıplarının içerisine yerleştiriyorum. Labne peynirimi de koyduktan sonra içerisine çileklerimi ekliyorum.
Son olaraksa üzerini bitter çikolatayla kapladıktan sonra 10-15 dakika kadar buzlukta bekletiyoruz. Ve çilek dolgulu çikolata küplerimiz hazır. Ara öğünde eğer kilo vermek istiyorsanız 2 tane yiyebilirsiniz. Kilo almak istiyorsanız da 3-4 taneye kadar çıkabilirsiniz. Şimdi ise akşam yemeğimi hazırlıyorum. Domatesimi, salatalığımı ve yeşilliklerimi doğruyorum.
Domates, salatalık ve yeşilliklerimi doğradıktan sonra içerisine ton balığı ekliyorum. Ton balığımın yağını ben önceden süzdüm. Ve akşam yemeğim hazır. Günü bu şekilde bitiriyorum. Sizler gün boyunca neler yediniz yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki günde görüşmek üzere. Hoşça kalın.